Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör.
Çakmakçı Sait Ortaokulu Değerler Eğitimi kapsamında Kahramanlık Temalı Şiir Dinletisi Programı düzenledi.
Sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları toz, çamur, evleri kerpiç.
Dulkadiroğlu Gençlik Merkezi'nde düzenlenen Çakmakçı Sait Ortaokulu Türkçe Öğretmeni Tufan Yorulmaz'ın 6 aydır 24 öğrenciyle çalışmış olduğu programda birçok eser öğrencilerin dillerinden davetliler için okundu.
Anlamaz, bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın, yakına gel ki.
Büyük bir ilgiyle izlenen ve duygu dolu anların yaşandığı program davetlilerden yoğun alkış aldı.
Şehit Şamil! Şamil! Kafkas Dağı'nın hürriyet güneşidir.
Şiirin ve edebiyatın başkentinde bu programın geleceğin mimarları olan öğrencilerle yapılması daha da bir anlam kattı.
Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör.